Dur onun kafasını kafasını kolunu molunu kıracaksın şimdi.
Dur dur. Bir yandan sancı çekiyor şu an, ıkınıyor. O da anasının altına doğru giriyor.
Hmm.
Yazık.
Hepsi doğduktan sonra şey yapacakmışsın.
Dur bir tane. Sen onu doğum yap.
İşte memelerine doğru götürecekmişsin.
Sen doğum onu, doğum yap.
Çek şunu çek. Tırnaklara bak tırnaklara.
Tipsiz. Hadi hadi ikinci de geliyor hadi. Aha ağzı çıktı, ağzı çıktı.
Tamam bırak bırak onu bırak.
Onun da çıktı şu an. Ha geliyor bak. Bakın bakın. Tam çek. Ve çıktı.
Hoppa, o kadar hızlı mı?
Ve çıktı.
Bu tüysüz.
Evet bak bu tüysüz gördün mü? Ama var da az.
Yok yok tüylü tüylü.
Bismillah bismillah. Dur eşini çekeceğim. Dur anneciğim. Dur anneciğim. Ama bunun eşi içinde kaldı, koptu.
Tamam neyse kes başını.
Koptu bunun eşi. Dur bir peçeteyle sileyim, bunu da sileyim. Dur.
Tamam bas.
Sen gelme, sen ne örüyorsun sen?
O da sarı.
<laughs> Şuna bak.
Lan salak.
Sonradan dönüyor belki de Emircan. Bilmiyor.
Bu da sarı.
Büyük ihtimalle öyle olacak zaten.
Ay kımıl kımıl ne diyor? Kımıl kımıl ne diyor? Bak otuz dakika bile beklemedi.
Ağzı açıldı tamam. Ağzı açıldı ağzı açıldı. Tamam tamam bırak bırak ağzı açıldı.
Tamam koy.
otuz dakika bile beklemedi. Gördü ya arasında.
He, otuz dakika beklemedi.
Bu da ikinci.
Şunu al şu salağı ya.
<laughs> Emir, Yusuf şunu alsana, elim berbat benim.
He onu al. Gel.
Ona dokunmak istemiyorum.
Korktu.
<laughs>
Korktu gel
O Yusuf'tan korkar zaten. İki. Ama bunun eşi içinde kaldı ya. Tüh.
Neyse şey bir şey olmaz o.
Çekemedim onu. Koptu.
Diğeriyle çıkar herhalde.
Önce o çıkar eş.
Çıkartıyor her türlü çıkartıyor. Hatta şey gördüm ben. Sadece onu çıkartanı gördüm ben önce.
Onu bıraktı, öbürünü şey yaptı.
İki tane sarı çıkarttı bak.
Oy kızım. Ay kızım.
Kafayı da nasıl vuruyor?
İyi kurudu bu.
Tamam bırak yanına yine şey yapsın.
Gene de yalasın onu da.
Öbürünü kurutana kadar bunu ellemez. Artık.
Ters koydum.
Aslında döner. Hı. Miyav mı dedi?
Zaten senin eline aldın, ses çıkarıyordu.
Değil mi?
Bir tane mi?
He.
Başka yok herhalde.
Var var, bir daha var.
Bir daha, bir daha değil bence <laughs> beş tane falan çıkacak.
Üçten sonra yok herhalde. Dur bakalım, sen dediğin benim dediğim. Ben üç diyorum.
Dört beş tane var işte.
Bak bu şunda doğum yapamazdım.
Evet.
Çok zor. Aşırı zor.
Aynen.
Tabii onun da olmaz zaten.
Şunu yala şunu. O dirildi tamam, şunu yala.
İyi yapmışız ha bunu da tam bir gün bir gün önce mi yaptık?
Aynen. İki gün.
İki gün önce iyi yaptık ya.
Kızım o dirildi. Şu sessiz duruyor. Sen şunu bir yala, bunu bir uyan.
Allah öteci yıkıyor o var ya.
Onu da kanlı yere koydum. Şuraya koy bari getir.
Şunu bir yala. Niye diyor, gördü ya Emircan Alişan. Bir de yok diyor.
Dışarıdan geliyor lan.
Yok oğlum şu. Dinle.
Diğer onu kapattın mı o da?
Öbürü.
Ha.
O
Kapatma gene de.
O kapatma onu.
miyavlar da.
Şu miyavlıyor.
Şu da, şu da
He, o miyavlıyor.
mi. Tövbe ya.
Gel gel. Nereye koşuyorsun? Nereye koşuyorsun?
Onun bağını tam kesememişsin. Onu kendi koparacak.
Koptu. Koptu.
Kendi alacak bak alıyor.
Aynen.
Şu mi diyor bir şey diyor.
Miyavlıyor, miyavlıyor.
O niye hareket etmiyor?
Hah, şimdi başladı hareketi.
Ediyor ediyor oğlum. Yok lan, karnını görüyorum ben.
Hah iyi bari.
Şu, şu sallantıdan anlayamıyorum.
Şu miyavlıyor.
E mi diyor.
Bak. Bak göreceksin. Gördün mü?
E, kendini kasıyor. <laughs>
Ee, annesinin yanına gitmek istiyor da şu kurusun diye elleme. E, hadi koymuyorum.
Bir daha yok mu ki?
Var var bir daha var. İnşallah iki kalır da.
Çık.
Bence iki değil üç.
Hala ıslak bu.
Hmm, o da ıslak da şu biraz kurusun. Bu bayağı kurtardı kendini.
Çip mip şeyi olmuş. Suratı böyle yuvarlak yuvarlak duruyor.
Şişlik var onda.
He şişti.
Burunları aynı şey gibi, bunlar gibi bak.
Hmm.
İnşallah.
Yok gibi şöyle şu an.
Şişlik var şişlik.
Bakışa bak.
Kuzum, sıcacık sıcacık. Var ya sıcacık benim kuzum sıcacık sıcacık. Bu erkek. Bu erkek. Miau. Miau. Bak bak Putti. Bak bebişin annem bu senin.
Korkuyorum.
Miau diyor gördün. Bu bebişin kuzum senin.
Yalan sen de hadi yalan.
Yalasa iyi olur aslında da. Dur bak. Birden ağzını açar diye korkuyorum.
Ben de ondan elimiz burada tutuyorum.
Hmm. O da sustu.
Tam ver ver koy şunu yani.
Yazık. O ne örmüş de götürmüş.
Onu da yalasın, bunu da yalasın.
Aman nasıl miyavlıyor, nasıl miyavlıyor. Koçum.
Bir daha gelmiyor yalnız herhalde. Bilmem de.
Gelecek gelecek. O da bir daha gelecek. Yani o karına bence.
Bayağı indi ama.
Hmm, bayağı indi. Aferin domtisime benim. Aferin kızıma benim.
Vay be.
O eşle birlikte bir daha çıkartırsa. Şuradan bir sigara yak ver Alişan bana.
Hiç şey yapmıyor ama.
Şimdi burada içme ya.
Hiç inlemiyor ama.
Şu tarafta içerim.
Yok hani burayı hep duman altı yapacaksın. Şurada şey var. Sen kalk, ben şey yaparım, bakarım, bir şey olmaz.
Ee, bak.
E burada sigara içmiyor zaten ya.
Bak sen. Ay ya. İki oldu.
Mutfakta neymiş gel hemen.
Bakalım ne olacak.
Ama tırmanıyor la şu an ona.
Süte gidiyor belki.
Bir saat sonra annelerini emmeye başlarlar.
Şuna bak, patileri üst üste şuraya çeksene. Bunun arka patisini gel.
Dün ben bildim. Dün sana ne dedim şurada?
Farka bak.
Yusuf bu doğum yapacak dedim.
Netlesene artık yani.
Bak bak.
İyi de kolay yaptı vallahi. Maşallah. Vallahi kolay yaptı. İlk kere ama. Ben bu kadar beklemiyordum.
Hayvan.
Şu yavruların da ben bir, bir aylık falan olmasını istiyorum. Her şey belli olacak o zaman.
Bugün bayramın üçüncü günü. Yaşları da öyle bugüne denk geldi ki. Hiç unutulmayacak bir gün. Ayın bugün on beşi bir de.
<laughs> Miyavlayınca ona dönüyor. <laughs> Diğeri miyavlıyor ya. <laughs>
O da miyavlaydı bir öbürü. Burnu kapalı mı diye korkuyorum onun.
Yo, o çok rahat şu an. Yeri çok iyi.
Var mı iyi?
Yeri çok rahat onun.
Senin doğum gününden on altı gün.
O meme arıyor şu an.
Doğum gününden altı gün sonra doğdu.
Aha, onu da oraya mı aldı o?
Ne?
Kendi mi gitti oraya?
O yavaş yavaş yürüdü, yürüdü domtiste tak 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 diye geçirdi.
Şuradaydı. Meme arıyor onlar şu an. Aşağıya gitmek istiyorlar. Kuruttu bunu bayağı. Küçük. Şu patiye bak patiye. Tırnaklar da nasıl batıyor. Bak sen diyordun dokundurmaz falan diye. Ben dedim sana. Bize bir şey demez diye.
Zaten e, şeyde de videoda da diyor. Bazısı kuytu yere kaçarmış, bazısı aksine sahibine yanaşırmış.